Şekildeki izometrik kağıt üzerinde bazı noktalar adlandırılmıştır. Aşağıdaki hangi iki noktadan geçen doğru çizilirse eğik doğru, eğik doğru modeli oluşur. Şimdi eğik olması için ne demiştik? Ya bu şekilde çapraz ya bu şekilde çapraz olması gerekir. Şu şekilde çizdiğimde yatay, şu şekilde çizdiğimde dikey olur. Bakıyorum arkadaşlar. A ve K diyor. A ve K, A ve K'yi birleştirdiğimde gördüğünüz gibi dikey bir doğru oluştu. A ve K'yi eledim. A ve S'ye baktığımda bakın arkadaşlar farklı renkle yapayım. A ve S'yi birleştirdiğimde yatay bir doğru oluştu. Bu da olmadı. A ve N'yi birleştireceğim. Şuradan bakın A'dan N'ye. Gördüğünüz gibi eğik oldu arkadaşlar. Sağa doğru hafif yatmış şekilde eğik. Eğik olduğu için cevabım Cedirne olur. D'ye bakıyorum. A ve P demiş. A ve P'yi de birleştirelim. Şuradan A ve P gördüğünüz gibi yatay oldu. Dolayısıyla cevabımız Cedirne.